Teşekkür ederim. Kolay değil tabii. Alışacaksın. Ama biraz vakit lazım.
Zuhal. Belki bilmek istersin.
Ne oldu?
Kadir herkese vedalaşmış. Kasabadan gidiyormuş.
Kadir gidiyor muymuş?
Öyle diyorlar.
Nereye gidiyormuş Kadir?
Bilmiyorum ki. Kasabadan çıkarken görmüşler.
Kadir! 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 Kadir. Sana yaşattığım bütün utançlar için senden af diliyorum.
Seni Allah affetsin.
Önce, önce sen affet.
Sen bir insanın boynuna nereye gitse çıkartamayacağı bir utanç asar.
Çok pişmanım. Şeytana uydum.
Şeytanı suçlamak kolay.
Ben, ben bu dünyada paranın her şeyini getireceğini zannediyordum. Mutluluğu bile.
Para gün gelir, insanın elinin kiri olur. Sen hiç parayla mutlu olan gördün mü?
Peki ben nasıl yaşayacağım şimdi?
Benim için zaten yaşamıyorsun artık. Benim Zuhal'im, benim nazarım, sevdiğim kadın benimle birlikte her yere gelecek.